Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Poppy Playtime oynuyoruz. Evet arkadaşlar, yani uzun zamandır Granny oynuyordum. Bu sefer de Poppy Playtime dedim. Yani dün Granny oynadık. dört bölüm çektim. Bugün Poppy Playtime bitireceğim. Tek videoda bitemez. iki üç videoda biter. Çünkü şey ha, neydi? on dakikalık video. on dakikada bitirebileceğimi sanmıyorum. Hadi geçelim oyuna. Evet arkadaşlar, oyunun ana ekran yüzü böyle. Bir dakika. Hadi başlıyor. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyunda şey vardı. Neydi? Başladık oyuna. Ben oyunu biliyorum zaten. Bir dakika arkadaşlar. Hemen ben bir şey yapayım. Mouse hızını geliştireyim. Bu kadar yeter mi? Yok. Bir dakika lan, yanlış tuşa bastım. Tamam. Yetmez. Yetmez. Tekrar. Fulle. Tamam. Yeter mi? Tamam, bu hız yeter. Arkadaşlar ben oyunu önceden oynadım biliyorum. Yeşil, mavi, sarı, kırmızı mı neydi? Yeşil, mavi, sarı, kırmızı. Yeşil, pembe, sarı, kırmızı. Heh. Biliyoruz yani arkadaşlar. Şimdi şurada bir kaset olması gerekiyor. Hmm, koy şunu şuraya. Kardeşim tamam. Ha. Biz burayı geçelim arkadaşlar. Şuradan direkt versin, hiç boş yapmaya gerek yok. Evet arkadaşlar. Oyun böyle şu anda. Wee wee. Hadi. Üstünden de atlayabiliyoruz. Böyle altından da geçebiliyoruz arkadaşlar. Böyle. Neyse biz hemen speedrun gibi yapak. Karşınızda Poppy. Oo. Wow. Hadi bakalım. Hadi hızlı hızlı. Hemen şuna bas. Ay. Dur, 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 dur. Anahtar ver. Yaş yeni Götür. Ne oldu lan? Kapı niye kapandı? Aa, orada yok. Ha. Yo, orada. Tamam, orada. Kapı niye üstümüze kapandı lan? Bir dakika arkadaşlar. Ya da neyse, dur dur. İki bölüm çekeceğiz zaten. Ha, başla. Şimdi ilk başta şöyle. Tamam. Şöyle. Şöyle. Şimdi bu burada değil. Bu şerefsiz. Heh. Bu kaçmış. Nereye kaçtığını. Aslında burada ne var lan? Burada iki ellik bir şey var ya. Geri gitme olsaydı ben buraya da giderdim. Çekirdek. Çekirdeği yapacağım arkadaşlar. Durun bir dakika. Tuzunu yemiyorum. Benim gibi olanlar varsa bilir. Bu güzel. Tuzu bayağı güzel. Hemen şuradan hiç dır, vır vır yapmamıza gerek yok. Hemen. Hemen. Hemen şurada bir tane var. Yakala. Bir dakika arkadaşlar. Videoyu bir durdurayım. Kapı çaldı. Evet arkadaşlar, oyuna tekrar girelim. Tamam. Şurada şey vardı. Aldık değil mi onu? Almadık tabii ki de. Ya kardeş hızlı. He? Şunu al. Başka nerede var? Şurada var. Al bunu da. Pembeyi bulmamız gerekiyor bir de. Pembe pembe. Pembe nerede? Bazen buraların altında da olabiliyor. Pembe pembe koy bir tane. Sen de sen de bu işler. Pembe pembe koy bir tane. Bitti herhalde. Bitti mi yoksa bir tane kaldı mı? I'm just a freak freak freak. Ya kardeş. Daha kaldım bilmiyorum. Hemen aç.
I'm just a freak, freak, freak. Sarı kalmış. Vay koyayım sarı. Ya oğlum sarı. Sarı. Sarı, sarı, kari, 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 kari. Sarı nerede? Sarıyı göremiyorum. Sarı. Sarı, sarı, kari, sarı. Sarı. Sarıcı. Aha orada bir şey gördüm parlayan. Burada. Aa burada. Hadi git. I'm just a freak, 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 freak. Vay vay vay. Hızlı. Bir dakika arkadaşlar, bakalım kaçıncı dakikadayız. yedi. Bir iki dakika daha falan şu eli aldıktan sonra diğer bölüme geçeceğiz arkadaşlar. Biliyorum videolarım kısa oluyor ama yapacak bir şey yok. Yani bölüm bölüm çekmeye çalışıyorum. Siz de biraz idare edebilirsiniz. Yani bunlar zor işler. Heh, bak. Artık iki elimde var. Gördün mü oyun? Benim... Ha bir dakika. Şu sol tık sol taraftaki yani sol tık mavi elin, sağ tık kırmızı elin, tamam. Biz şimdi burada şey yapacağız arkadaşlar. Heh. Burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Diğer bölüme geçiş görüşürüz arkadaşlar. İyi günler.